Merhaba arkadaşlar, Rengarenk stüdyomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolayca yapabileceğiniz birkaç tane fotoğraf çekme tüyosunu derledik. Ve o zaman videomuza geçelim. İlk fotoğraf hilesi tüyomuz için ilk öncelikle telefonunuza herhangi bir ters çevirme, videoyu ters çevirme uygulaması yüklemeniz gerekiyor. Ters çevirme videolarında bir şeyleri parçalamanız ya da fırlatmanız daha etkili oluyor. Böylece ters çevirdiğinizde ilginç bir görüntü çıkıyor. Şimdi size ilkini göstereyim. Sıradaki fotoğraf hilemiz bir pencerenin önünde olmalı. Pencerenin önünde olmasının birkaç sebebini söylemek istiyorum. Öncelikle sizin yüzünüz falan çıkarsa biraz kötü olabilir. Çıkmaması için ışık önden gelse daha güzel olur. Sonra bir küçük bir yerden, bir tümsekten atlarsınız. Tam atladığınız anda yani havada güzel bir şekil alın ve biri de sizi o anda tam güzel bir şekil aldığında çeksin. Ama perde falan kapatmayın camın önüne, pencerenin önüne. Belki tül olabilir ama yine de siz kapatmamaya çalışın. Bizim, biz ma- birkaç efekt ekleyip de güzelleştirebilirsiniz. Biz mavi ekran kullandık. O zaman örnek görüntüler geliyor. Sıradaki hilemizin adı kitaplar. Bu hilemizde kitapları kullanacağız. Ve büyük bir mesafe girecek. O zaman hadi hilemize geçelim. Evet, sıradaki hilemiz için böyle kitaplara ihtiyacımız var. Birkaç tane. Birkaç tane de böyle küçük minik kalem gibi, pil gibi nesnelere ihtiyacımız var. Bu nesnelerle kitap, kameradan kitapların kesiştiği yeri işaretleyeceğiz. Ve kitapların üstünden sanki dev kitapların üstünden atlıyormuş gibi bir görüntü oluşacak. O zaman hadi yapalım. Evet, şimdi işaretleyeceğiz. İşaret köşede miyim?
Şu an kitapların ortasındasın.
Yine.
Ayağının ucu bu kitapların yeri. Evet, oraya bir nesne koy.
Hmm.
Sıradaki fotoğraf hilemiz çok basit. Malzemeler iki kişi, bir biri kameraman yani sizi çekecek biri ve bir ev. Evet, sizi çeken kişi e, sizi sanki bir yerde tutuyormuş, çekiyormuş gibi hareketler yapsın kameranın önünden. Ve siz de ona göre oynayın, onu önceden planlayın. Zaten bunu herkes biliyor. Çok basit bir hareket. O zaman görüntüler gelsin. Sıradaki hilemiz camın önünde geçecek ve camın önünden gidip geleceksiniz.
Ne yapıyorsun? Olmadı.
Ay yine mi olmadı ya? Konfeti konfeti.
Bir, iki, üç hadi. Bir daha. Olmadı.
<laughs>